Merhaba arkadaşlar, benim adım Utku YILMAZER. Sakarya Bahçelievler Gazi İlkokulu 1A sınıfının öğrencisiyim. Bugün sizlere Aslan ile Tavşan'ın masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Elver zaman içinde, kavrulur saman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam düştü beşikten, ağlıyor deşikten. Annem kaptı maşayı, babam kaptı küreği, gösterdiler bana kapı arkasındaki köşeyi. Bir ormanda zalim bir aslan varmış. Bu aslan önüne çıkan bütün hayvanların büyük küçük demeden gözyaşlarına bakmadan yermiş. Bir gün orman halkı bu durumdan sıkılmışlar ve kendi aralarında bir toplantı yapmışlar. Her gün aslanın önüne bir hayvan çıkartacaklarmış. Bu kararı gidip tavşan aslana anlatmış. Aslan da bu kararı çok beğenmiş. Tavşanın sırası gelmiş bir gün. Tavşan sağda solda biraz oyalanıp sonra akşama doğru aslanın yanına gitmiş. Aslanın açlıktan karnı zil çalıyormuş. Tavşanı görür görmez üzerine atlamış. Tavşanı tam yiyecekken "Sakin olun hükümdarım" demiş tavşan. Aslan da durmuş. "Size bir şey söyleyeceğim" demiş tavşan. "Ben size sabahleyin bir tavşan getiriyordum. Önüme bir aslan çıktı ve onu yedi" demiş. Bunu duyan aslan çok sinirlenmiş. "Hemen bana bu aslanın yerini göster. Onu kıtır kıtır doğrayacağım" demiş.
Tavşan da onu bir kuyuya götürmüş. Kuyunun içine bakan aslan bir de ne görsün? Koskocaman bir aslanmış. Şaşkın aslan kendi yansımasını suda görmüş. Onu başka aslan zannedip suyun içine atlamış. Aslan orada boğulup ölmüş. Tavşanın aklı sayesinde bütün orman halkı kurtulmuş ve mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri ise masalın kahramanlarına. Görüşürüz.